Bu videoda son kalan section'ımızı ve footer alanını tasarlama işlemini gerçekleştireceğiz. Şimdi index.html'den bir kontrol edelim. Bizim bir section'ımız vardı. İçerisinde H2 ve P vardı. Ayrıca form etiketimiz mevcut. Ve de bir footer etiketimiz vardı. İçerisinde de P etiketimiz yer alıyordu. O zaman section'la başlayalım. Section alanımız mevcut. Section alanının join kısmı yer alıyor. Join kısmına tabi oluşturmadık. Join kısmını şöyle yapalım. H2'miz burada. Bu join kısmını karıştırmayalım şimdilik. Section kalsın. Section'la işlemlerimizi gerçekleştirelim. Bir background vereceğim. Background color vereceğim. F4, F4, F4 şeklinde bir background'ımız olsun. Ardından text align'ımızı center yapalım. Ve bir padding ayarlamasıyla 60 piksele 20 piksel diyelim. İçerisindeki yazıların color'ını da burada ayarlayabiliriz. Onu da 4B, 4B, 4B şeklinde ayarlayacağım. Baktığım zaman section'ımız oluştu. Bir gri ton var arka planda. İçerisindeki renklerimiz de mevcut. Burada H2'miz ve P'miz var. Aynı zamanda formumuz mevcut. O zaman önce H2'ye ayarlayalım. Section H2 diyorum. Font size olarak 36 piksel diyeceğim. Böylece biraz daha büyük bir yazı oluştu. Ardından P'yi ellememe gerek yok. Ardından formu ayarlayalım. Form etiketinin içerisindeki input ayarlamam, formu alanını ayarlamama yetecek. Margin diyorum. 20 piksele 0 piksel olsun. Evet. 0 yerine O'ya basmışız. Evet. Böyle bir marginimiz oluştu. Bakalım. Evet, 0 piksel left ve right için. Padding de oluşturalım. 10 piksele 20 piksel padding'ini verelim. Font size'ını da 24 olarak ayarlayacağım.
24 piksel ayarladım. Baktığımda artık içerisindeki yazıların paddinglendiğini, marginlendiğini görebiliyoruz. İçerisine bir yazı yazdığımızda da 24 piksel olduğunu görebiliyoruz. Ama radius'e ihtiyacımız mevcut. Input için border radius ayarını border radius ile gerçekleştiriyoruz. Bunu da 20 piksel verelim. Evet, bir border radius'umuz oluştu. Şöyle gördüğünüz gibi. Böylelikle oluşturmuş olduk. Border'ını da ayarlayalım. Hazır border radius vermişken 4 piksel olsun. Solid olsun ve white olsun rengi. Evet. Böylece input'umuzu oluşturduk. Input'tan sonra footer'umuzu oluşturabiliriz artık. Footer diyorum. Background color verelim. F6 32 32 diyeceğim background color'a. İçerisindeki yazıları white olarak ayarlayacağım. Bir padding ayarı yapalım. Her yerden 10 piksel olsun. Ve text align'ı da center olacak şekilde ayarladım mı yazılarımız tam ortada kalacak. Evet, gördüğünüz gibi 2019'dan beri AOS Game yazısı oluştu. Bizim burada oluşturduğumuz şey footer oldu. Yukarıdaki sayfamızın section oldu. Ve aşağı indikçe daha düzgün bir görüntüyle navigasyonumuz da aşağı iniyor. AOS Game'le header'la birlikte. Yukarı çıktıkta da banner'ımız konumlandırılmış vaziyette yer alıyor. Evet, ana tasarlama işlemlerini böylece gerçekleştirmiş olduk.